Sizleri bin dokuz yüz elli sekizden beri endüstriyel mutfakta biz profesyonellerin yanında olan Öztiryakilerin yıldızı kombi fırında tanıştırmak istiyorum. Üç farklı modda pişirme yapabileceğiniz Öztiryakiler kombi fırında kuru ısıyla pişirme, buharla pişirme, kuru ve buhar ısısı ile birlikte pişirme, yani kombi modda pişirme yapabiliyorsunuz. Ayrıca yüzden fazla hazır pişirme tarifi ve kaydı bulunuyor. Ayarlanabilir fan hızları sayesinde istenilen hassaslıkta pişirmeler yapabilirsiniz. Bunun yanında merkez sıcaklık ölçümü yapan prob sayesinde istenilen pişirme derecesinde de kusursuz pişirmeler yapabilirsiniz. Akıllı tepsi özelliği sayesinde de aynı anda farklı ürünler pişirilebilir, sürelerini ayrı ayrı takip edebilir, hem de bunu yaparken ürünlerin kokularını birbirine karışmadan pişirmeyi tamamlayabilirsiniz. İş bitiminde kendi kendini yıkama ve temizleme özelliğine de sahip. Öztiryakiler kombi fırın farklı büyüklük ve kapasitelerde ihtiyacınıza uygun çözümler sunar.